bir numara Süleyman Süleymanoğlu. bin dokuz yüz doksan iki doğumlu olan oyuncu daha önce Yusuf Yüzlü, Benimle Evlenir Misin, Hayat Bağları, Sıcak Saatler gibi yapımlarda yer aldı. Son olarak Baba Ocağı adlı dizide Ersoy karakteriyle karşımıza çıktı. Şimdilerde nişanlı ve bir o kadar da mutlu ve tiyatroya halen devam ediyor. iki numara Gökçe Bilgebay. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu olan oyuncuyu ilk olarak Dadı adlı dizide Duygu karakteriyle izlemiştik. Yeditepe Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü okuyan Bilge şu anda oyunculuk dışında mesleğini icra ediyor. üç numara Rafael Sidolin. bin dokuz yüz doksan üç doğumlu olan oyuncu daha önce İlk Aşk, Belalı Baldız, Dayı gibi yapımlarda yer aldı. Aslında mekatronik mühendisi olan oyuncu şimdilerde evli ve bir çocuk babası. dört numara Yılsu Sarper. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu olan oyuncuyu En İyi Arkadaşım dizisinden tanıyoruz. Şimdilerde D J'lik yapan Yılsu oyunculuğa ara vermiş durumda.